Dosyadan herkese merhaba. Bu hafta yayınımızda beyin ve sinir hastalıkları üzerine konuşacağız. Sorularımızı beyin ve sinir cerrahı Profesör Doktor Murat Hancı'ya yöneltiyoruz. Yanıtları dinlemek üzere iyi seyirler dileriz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün beyin ve sinir cerrahisi konusunda sizi bilgilendirmeye çalışacağız. Ben 1960'ta Tarabya'da doğdum. Bütün eğitimimi mahalle mekteplerinde yaptım. Tarabya Alparslan İlkokulu, Yeni Levent Ortaokulu, Yeni Levent Lisesi. Baştan beri istedim, Cerrahpaşa Tıp Fakültesiyle devam ettim. Ben hala da oradayım. 77'de Cerrahpaşa'ya girdim. Hala da bitirip çıkamadım. Devam ediyorum. 3 sene sonra zaten koyacaklar kapının önünde yaş haddinden. 97'de doçent oluncaya kadar genel olarak beyin cerrahisini yapıyordum. Ama mecburdum çünkü yasa onu gerektiriyordu. Tamam, benim elimdeki belgede de beyin cerrahı yazıyor ama 97'de dedim doçentliği aldığım gün bitti. Artık kafa açmak yok. Yalnızca omurga omurilik çalışacağım. O gün bugündür. 2 defa kafa açmak zorunda kaldım. Onda da hastanede başka kimse yoktu. Acile müdahale etmek gerekiyordu. Beyincik kanaması gelmişti bir tanesinde, diğerinde başka bir şey. Arkadaşlar dediler ki yapabilecek misin? Dedim iyi kötü benim de bir beyin cerrahı diye diplomam var, yaptık. Ama onun dışında yalnızca omurga omurilik çalışıyorum. Ve bunun böyle olması gerektiğine inandığım için kendimi o alana sıkıştırdım. Yeter. O yüzden oradaki hasta sayısı fazla fazla var zaten. Ve zaten artık hastalar da kendilerini CV'nizi okuyor, bilmem ne, tanıyor. Birbirlerinden de iletişimleri çok iyi olduğu için zaten bana kafa hastası gelmiyor. Halk arasındaki söylenişiyle işte nöroşirurji lafı Fransız ekolünden geliyor. Biz bunu güncel şeyimizde pek kullanmayı sevmiyoruz. Nörolojik cerrahi İngiliz ekolünün söylediğidir. Bizimki beyin ve sinir cerrahisi nemize yetmiyor. Biz bunu kullanmayı tercih ediyoruz zaten ve daha anlaşılır bir formata dönüşmüş oluyor böylece. Bizim temel konumuz sinirin olduğu her yere müdahale etmek. Yani beyinden başlıyorsunuz, parmağının ucuna kadar vücutta gitmeyeceğiniz yeriniz yok. Hepsine gitmek zorundasınız. Zamanında bunlar hepsine birden müdahale eden bir grup vardı eski kuşakta. Ama daha sonra görüldü ki bunun alt kategorilere bölünmesi gerekiyor. Yani adam bugün beyin tümörü ameliyat ediyor. Ertesi gün bel fıtığı yapıyor. Üçüncü gün kolunda kopmuş olan siniri tamir ediyor. O olmuyor. O zaman her şey yapan bir kişi yok. Yani bir kişi her şeyi mükemmel yapamaz. Bu nedenle alt gruplara bölünüldü. İşte damar, beyin damar hastalıklarından uğraşanlar, omurgayla uğraşanlar, işte etraftaki sinir dokusunun harabiyetiyle uğraşanlar, tümörle uğraşanlar, tümörcüler de kendi içinde beyin tümörleri, omurilik tümörleri gibi her şey bu şekilde bölümlenmeye, bizim deyimizde subspesyalizasyon gerekiyor. Çünkü bir şeyi ne kadar çok defa tekrar tekrar yaparsanız ve onun üzerinde o kadar fazla düşünürseniz daha mükemmele ulaştırıyorsunuz. Önemli olan bir şeyi tekrar etmektir. Hep söylediğimiz şey şudur. Bir kişiyi, herhangi bir kişiyi alın ve bir işi öğretin ve bunu 3000-5000 defa tekrar ettirirseniz mükemmel hale gelir. Yani çok enderdir bazı küçük, yani çok az sayıdaki ameliyatın dışında öyle pek bir virtüöz cerrah olmaya gerek yoktur. Biraz terbiye davranmak dokuya çok da yeterlidir. Ama ne yapacağınızın temelini bilmektir önemli olan. O yüzden hep söylediğimiz şey eğitimde anatomi çok önemlidir. Cerrah olacaksanız anatomiyi ve üç boyutlu anatomi her an gözünüzün önünde olmak zorunda. Ha, o eskilerin deyimidir. Acemin Alman gavurun eşeğinde öğrenir derler. İnsanın üstünde anatomiyi öğrenemezsiniz. Zamanında öğrenerek, yani ameliyattan evvel o anatomiyi bilerek o ameliyata başlayacaksınız. Çünkü tabaka tabaka gittiğiniz için bir sonraki tabakada karşınıza neyin çıkacağını bilerek gitmeniz lazım. Bilmiyorsanız aç karıştırılan olmaz. O zamanının 1950'li yılların meşhur cerrahı vardır, Çapa'nın hocası Kara Kemal. O zaman teknikler bu kadar gelişkin değil. Yani ne MR var, ne ultrasonografi var, ne bir tane röntgen var. Karın için konuşuyor. Karar verilemiyor muayeneyle. Açarız, bakarız, kaparız diyor. Yani Yani şu anda da mecbur kalırsanız, karar veremediğiniz durumda açarsınız ama yani artık günümüzdeki teknolojiyle açmadan her şeyi görerek gidiyorsunuz. Yani artık sürprizler yok. Aa biz fıtık düşünüyorduk da karşımıza tümör çıktı. O yok. O yani o bir tek şeyi gösterir. Sen o filme bakmayı bilmiyorsun demektir o. Şey bu. Yani eğitimdir esas olan ve eğitim salt usta çırak işidir. Ustan iyiyse sen ancak bir şey olabiliyorsun. Kime usta denir? Bu konuda Çinlilerin çok güzel bir deyimi var. Kime usta denir diye. Seni geçecek birini yetiştireceksin. Ancak o zaman usta olursun. Yani öbür türlü olmuyor. Yani ben şu kadar seneyi geçirdim, ben bilmem ne oldum değil. Artık bilginin yarılanma süresi hekimlikte çok düştü. 2,5-3 yıllara indi. Yani okulu bitirdim, artık bir daha kitabı açmama gerek yok. Şeyi yok. Her gün yenilik var. Her gün bir şey okumak zorundasınız. Yani 6000 senedir aynı anatomi insanlar ama o anatomi artık daha mikroskopik anatomi haline döndüğü için her gün başka bir şey keşfediliyor. Yani İnsanoğlu değişmiyor ama bilim çok hızlı ilerliyor. Onun için ondan eğitime ağırlık vermemiz şart. Beyin ve sinir cerrahisi nedir? Pratik olarak söylemek gerekirse nörolojik hastalıkların cerrahi tedavisini yapan branştır. Nasıl dahili hastalıklar dahiliyeciye giderseniz o bir kısım hastalıklar için sizi cerraha gönderir. Mesela apandisitiniz varsa dahiliyeci sizi tedavi etmez, git ameliyatını ol der. Bizde de aynı şekilde beyin ve sinir cerrahisi ilk başvurulacak branş değildir hiçbir zaman için. Travma haricinde. Önce bir nörolog görmelidir. Nörolog tanıyı koyar. Bunun bir tıbbi tedavisi olmayıp cerrahi tedavi görmesi gerektiğinin nöroloğun karar vermesi gerekir. Ondan sonra beyin cerrahisine gidilmesi gerekir. Ama bizim ülkemizde şöyle bir farklılık vardır. Hasta doğrudan cerraha gider. Ama bu eskiden kalma bir alışkanlıktır. Yani eskiden beyin cerrahı yoktu. Cerrah vardı, dahiliyeci vardı. Dahiliyeciye gideceğime ben daha efektif olsun, cerraha baştan gideyim diye geliyor. En basitinden şöyle ele alalım. Bel fıtığı en yaygın görülen şey. Bel fıtığı olan hasta grubunun yalnızca %3'ü 5'i ameliyat olması gerekir.
Diğerleri fizik tedaviyle, egzersizle, şununla bununla ya da kendiliğinden de iyileşir büyük bölümü. Bir nörolojik kaybı yoksa, kolunda bacağında bir kuvvetsizliği yoksa, bir incelmesi yoksa, bir his kaybı ileri boyutta değilse bunların ameliyat edilmesi gerekmiyor. Bunlar diğer yöntemlerle, ama bu diğer yöntemler dediğim zaman o alternatif tababeti kastetmiyorum. Yani kupa çektim, sülük yapıştırdım gibi şeyleri kastetmiyorum. Yani bilinen fizik tedavi yöntemleri var, medikal tedavi yöntemleri var. Bunlar egzersizlerle bunlar iyileşiyorlar. Şimdi beyin ve sinir cerrahisi hastalıkları dediğiniz zaman bir takım gruplamalara gitmemiz lazım. Gruplamaları en başta çocuk ve erişkin olarak bölmek lazım. Çocuklarda görülenler var ki bunlar doğuştan gelen işte beyninin su toplaması, yarık omurilik sendromu gibi şeyler. Şimdi çocuklardaki sorunların büyük bölümü gebelik sırasında tespit edilebilen şeyler. Ve bunların doğmasını engellemek temel tedavidir. Şimdi gebelikte daha doğrusu perinatologlar, kadın doğumcular bunlar ultrason yapıyor, görüyor. Diyor ki sanki bak bu bebeğin beyni yok. Su dolu. Yasal olarak da bunları düşürülme hakkı var. Yok diyor, olmaz, ben doğuracağım diyor illa. Ya diyorsun ya hanım, bunu doğurduğun zaman kendine değil çocuğa eziyet ediyorsun en başta. Ha bu bugün doğdu, ertesi gün ölmüyor ki. Yıllarca süren eziyetli bir periyot var. Yarık omurilik sendromları. Biliyorsunuz ki bu doğduğu zaman mutlaka bacakları felçli olacak ve düzelmeyecek. Bunun 20'li yaşlarına gelmiş bir hastayı ben İngiltere'de eğitime gittiğimde orada görmüştüm ilk defa. Bizim hastalarımız o kadar yaşamadıkları için o yıllarda. Kızcağız onu diyor ailesinden. Bana diyor, ben size beni yaşatın mı dedim ki bana bu eziyeti yapıyorsunuz. Yani bunu düşünmek lazım. Ha, bunun yanında erişkinlerdeki hastalıklar. Erişkinlerde yaş ilerledikçe dejeneratif omurga hastalıkları en fazla görülen şey haline döndü. Ha niye bizim omurgamız dejenere oluyor? Çok basit. Evrimin sonucunda iki ayak üstüne kalktık. Yer çekimine direniyoruz. Omurgamız dayanamıyor bu işe.
Sedanter bir yaşam. Hareket etmiyoruz. Kas güçlerimiz azalıyor. Dik durduğumuz zaman yer çekimi devamlı bizi öne devirmeye çalışıyor. Biz geri toplamaya uğraşıyoruz. O olmuyor. Yaşlandıkça şişmanlıyoruz da daha beter oluyoruz. Onun için hayatı boyunca beli ağrımayan insan grubu yalnızca %10. %90'ın hayatının bir bölümünde beli ağrıyor. Fili düşünen herif 5 ton ama omurgası yere paralel duruyor. Yer çekimi onu bozmuyor. Biz dikine durduğumuz için bozuluyoruz. Ha, bunun dışında zaman içerisinde damar sertliği bilmem nenin getirdiği beynin damar hastalıkları gitgide arttı. Artık eskiden insanlar genç öldüğü için dejeneratif hadiseler aynı zamanda damar hadiseleri de o kadar fazla görünmüyordu. Buna bağlı tıkanıklıklar, beyin kanamaları daha fazla görünüyor. Tamam, bunların hepsine cerrahi müdahaleler. Ha, cerrahi dediğiniz zaman illa açık cerrahi olması gerekmiyor. Endovasküler denilen damarın içinden gidilerek yapılanlar var. Ama açık cerrahi dendiği zaman şöyle bir konsept var. Yine bir şehir efsanesi. Ameliyatı açık mı yapacaksınız, kapalı mı sorusu geliyor hep. Bakın, açık ya da kapalı diye bir şey olamaz. Bütün cerrahi bir şeyi açmak zorunda. Açmadan içeri giremezsiniz. Ne yapabilirsiniz? Bademcik ameliyatı yaparsınız. Aç ağzından yaparsınız. Ya da basur ameliyatı yaparsınız. Kıçını açar yaparsınız. Ama sinir sistemi yapısında hepsi kapalıdır. Yani bir yerini az kestin, çok kestin, küçük kestin, büyük kestin. Yani endoskopik yapılan, yani 1,5 santimlik kesilerden yapılan cerrahilere halkımız kapalı diye şey diyor. Ha bunun üstünden illaki kapalı olacak. Gerektiği gibi. Bakın ben safra kesesi ameliyatı oldum. Ameliyata giderken arkadaşlar açık mı kapalı mı? Dedim bilmiyorum, sormadım ki. Adam dedim ne gerekiyorsa onu yapacak. Yani ben onu yapma bunu yap diyeceğim. Yok. Gerekiyorsa öbürü yapılır, gerekiyorsa bu yapılır. Yani ama böyle şehir efsaneleri dolaştıkça ha bunun üstünden de kar elde edilir. Çünkü kullanılan bazı endoskoplar kullan at malzemedir. İthaldir. Maliyet büyür. Ama hiçbir şey 5000 senedir kullanılan bıçağın hassasiyetinden öte değildir. Yani mikroskopun altında bıçağınızı kullanarak yapacağınız hassas kesimi hiçbir alette yapamazsınız. Yani hani şu anda var ya işte robot cerrahisi.
Tamam, beyin cerrahisinde robot uygulaması yok henüz. O robot karın içinde falan filan gezinmeye, aslında yani bizimkinin bizimle ilgili organların içinde dolaşacak kadar hassas değil daha robotlar. Ha gün gelir olur. Ama şu an için değil. Şu an için hala insan. Değil bu. Beyin ve sinir cerrahisini ilgilendiren hastalıklar niye olur? Bir, gene gruplamak lazım. Travma. Çok büyük bölümü salaklıktan olur. Çünkü hiçbir kaza tek bir faktöre bağlı değildir. Her kaza geliyorum der. Sen merdivene çıkıp tavan boyayacaksın, merdivenin ayağını sabitlememişsen o merdivenin üstünden uçarsın aşağıya. İşte buyur, bu kazadır. Kafa üstü düşersen beyin kanaması olur. Sığ denize atlarsan boynun kırılır. Ama adam oraya yazmış. Artık girecek deniz kalmadı. Biz asistanken Menekşe plajından her cumartesi yazın, Haziran'dan Eylül'e kadar her cumartesi bir adam alırdık. Sığlığı atlayıp boynunu kıran. Yaklaşık 180 kişiyi sığlığı atlayıp boynunu kırdı geldi bize. 179 adam ve bir kadın. Yabancı kaynaklara bakarsanız insanlar bu işi sarhoşken ya da uyuşturucu etkisi altındayken yapıyor. Bizimkilerin hepsi ayık kafa yaptı. Bu da bizim özelliğimiz. Eskiden insanlar denize atlayıp boynunu kırıyor. Şimdi deniz pis olduğu için denize atlayamıyorlar, havuza atlıyorlar. Şimdi insanların boynunu kırdığı su derinliği 140 ila 200 santimin arasındır. 140'ın altına kimse atlamıyor, nasıl çakılırım diye. 200'ün üstüne atlayınca da zaten çakılmıyorsun. Ama yüzme havuzları 140. Adam yazmış oraya atlamayın diye. O dinlemiyor da atlıyor. Onun için Avrupa'da şey vardır. Şöyle bir sloganı değiştirmişler, atlamayın yazmıyor. Atlayacaksan diyor ayaküstü atla, kıracaksan ayağını kır. Daha efektiftir. Ha bunun dışında diğer sebep trafik kazası. Emniyet kemeri takmıyor adam. Bu emsiz buruşuyormuş. Bakın ben hayattaysam emniyet kemerinin sayesinde hayattayım. Ben kamyonla çarpıştım. Dandik Renault 12 arabamla taş yüklü BMC kamyona tosladım. Emniyet kemerim olmasa çıkar giderdim. Yani kaza anında kimsenin kol gücü kendini tutmaya yetmez. İstatistik olarak gösterilmiş ki emniyet kemeri olmayanların bir kazada ölme ihtimali 20 kat artıyor.
Zaten cezasını kendi buluyor. Bir daha ceza kesmeyin bunlara. Gereksiz. Belasını buluyor. Ha, kendi belasını buluyor da araç içinde zıplayıp fırtladığı için etraftakilerin de canını okuyor. Ha ben arka koltukta oturuyorum, gerek yok emniyet kemeri deyip ön camdan çıkıp gidenleri de gördük. İşte buyurun başka bir sebep. Ha bunun dışında beyin tümörlerinin işte tantana çıktı, cep telefonu beyin tümörü yapıyor. Öyle bir şaiya doldu bir. <laughs> Abi kaç bin yıldır beyin tümörü var. Cep telefonunu mu konuşuyordu bunlar? Yok. Yani ya da işte kimyasallar yemeklere bilmem ne kimyasalı katıldı da o yüzden beyin tümörü. Abi mide bağırsak tümörü olur ama beyin tümöründen öyle bir ilişki hiçbir zaman gösterilmedi. Yani beyin kanamaları eskiden daha fazlaydı. Çünkü insanlar tansiyon tedavilerini görmüyordu. Tansiyonu yükselince kanıyordu. Şimdi tansiyonları daha düzgün tedavi edildiği için daha az kanıyorlar. Ama yaşlılık daha hakim olduğu için, daha uzun süre yaşadığı için damar sertliğinden de tıkanıklıklar arttı. Yani çok değişik sebepler var ortada. Şimdi beyin cerrahisinde yapılan tedavi yöntemlerini omurga ağırlıklı olarak ele alırsak şimdi ilk olarak söylenmesi gereken şey şu: hepsinin ameliyat edilmesi gerekmez. Bazen basit bir korse bile çok kurtarıcıdır. Çok iş görür. Ama şöyle bir genelleme vardır. İlk o öğretilir. Bir korse her zaman beklenenin bir altını başarır. Onun için bir üstünü reçetelendirin denir. Yani o halk arasında söylenen işte arkada çelik çubukları olan korseden giydim. O çelik değil, bunlar bir defa alüminyum kürdanlar var orada. Onların bir şey tuttuğu yok. Sıcak tutuyorlar. Gerçekten hastayı sabit tutmak istiyorsanız hastayı özgü korseler yaptırmanız gerekir. Bu nasıl olur? Hastanın alçıdan kalıbını alır, onun içine sıcak plastikten basar yaparsınız. Ama bu ideali değil. Niye? Çünkü plastik neticede nefes almıyor. Sorun o. İdeali ayakkabı köselesi gibi köseleden yapılan korseler vardır. Ama astar yüzünden pahalıya patladığı için biz o şansa sahip değiliz. Bu ülkede yaptıramıyoruz. Artı onu yapacak saraç yok elimizde. Ama el alemin memlekette özellikle omurga eğriliği olan çocuklarda giydirmek için bu yapılıyor.
Fiyatı olağanüstü yüksek oluyor ama onu çıplak tenine giydirebiliyorsunuz. Öbür türlü bir sürü tantana oluyor. Ya plastikten yapıyoruz, ondan da fena gitmiyor işler. Ha bunun dışında enjeksiyonlar var. Omurgaya yapılan enjeksiyonlar var. Yeri geldiği zaman uygun şekilde yapılırsa gayet efektiftir. Gerekirse değişik ameliyatlar yapılabilir. Ameliyatlarda bir takım aletler gömülebilir. Bunların içinde gayet basit vidalardan programlı pompalara, pillere kadar çok çeşitli şeyler var. İhtiyacına göre yani çok geniş bir spektrumu var bu işin. Ama gerekli sayısı bereket versin ki az. Ha bunun dışında bir omurga bir travma geçirdi, kırıldı. Okey, tamam, gayet basit. Genel kemik tedavi prensiplerini onları bir araya getiriyorsunuz, vidalıyorsunuz. Gayet güzel oluyor ama şunu unutmamak lazım ki yaptığımız orada kemiğin tedavisidir. Omuriliğin tedavisi yoktur. Omurilik zarar görmüşse kendini ne kadar düzeltmeyi başarabilirse o kadar düzelir. O onun yeteneğidir, bizim yeteneğimiz değil. Ama bu tamamen kişiden kişiye farklılıklar gösteriyor. Kişilerin darbeye dayanıklılığı onların genetik yapılarından orantılı. Bazısında aynı büyüklükteki darbe yiyor. Çok iyi sonuçlar, bazısında çok felaket. Ama hiçbir zaman ilk günden ama senden bir şey olmaz deyip kenara bırakılmaz. Sonuna kadar gidecek tedavi. Ve bu yıllar sürecek. Ama baştan da bir şey vaat etmemek. Çünkü şimdi biz sana bir ameliyat yaparız, sen yürürsün, koşarsın ki yok öyle bir şey. Kavramlar üstünde anlaşmak. Yani biz hastayı, yani bizim ambulatuvar hasta dediğimiz, yürüyebilen hasta dediğimiz işte elinde bastonu var, diz desteği var bilmem ne, onunla 3-5 adım yol yürüyor. Bizce yürüyen hasta. Ama hastanın kafasındaki yürümek Hüseyin Bolt gibi olacak. 100 metreyi 8 saniyede kat edecek. Yok baba, öyle bir tür ameliyat. Hani öyle bir ameliyat olsa kendim olurum. Yani, ya da ortalık Hüseyin Bolt dolar, herkes toplu taşıma yerine işte sabahları koşturarak gidiverirdi. Yok yani neyi yapabileceğimiz ve neyi yapamayacağımızı konusunda daha net olmamız lazım. Beklentileri o kadar iyi cevap veremeyiz. Yani biz kozmetik cerrah değiliz.
Yani hiçbir şey orijinali gibi olmaz. Yani onu bilmesi lazım kişinin. Yani sizin sıfır bir arabanız var, aldınız, gidip duvara vurdunuz, getirdiniz. Ben Dolapdere'nin kaportacısıyım. Hiçbir zaman orijinalini yapamam. En fazla yeni görünüşlü bir şey yaparım. Yani onun için var olan orijinal sistemi olabildiğince uzun süre kullanmakta fayda var. Ameliyattan sonra ne yapılması önemli bir husus. Bir, olduğunuz ameliyata göre tamamen farklılıklar gösterecektir. Şimdi bir tümör ameliyatı yapılmışsa bu tümör ameliyatı yalnız ameliyatta bitmeyecektir. Özellikle bu habis bir tümörse bunun peşinden ilaç tedavisi, radyoterapi bilmem ne gibi bir silsile devam edecektir. Aynı şekilde bir beyin kanaması geçirmişse onun kalan bakiye sakatlıkları için rehabilitasyona gidecektir. Yani ameliyatı oldum bitti hiçbir zaman yoktur. Ha, en sık yapılan ameliyatlar işte dejeneratif omurga hastalıkları sonrasındaki ameliyatlar. Ama ameliyat oldum her şey güllük gülistanlık değil. Bu hastalar hiçbir zaman ölmez de gülmez de. En başta bunları sıkıntıya sokan şey kilodur. Şöyle düşünün, bir arabanız var, fabrika size bunu 4 kişi diye imal etmiş, siz devamlı 6 kişi bindiriyorsunuz üstüne. Bir süre sonra dağılır. Omurga da o şekilde, yani bu da içinde kemik kıkırdaktan yapılı bir şey, küçük bağlar var üzerinde, biraz adeleleri var. Gücü yetmez. Onun için egzersiz, kas güçlerinizi sağlam tutmak, aşırı kilodan kaçınmak en temel unsur bunlar. Ha, bir de şimdi spor faydalı ama sporda da şöyle bir şey var. Gidilen spor akademileri bilmem ne, bir spor salonuna gidiyorsunuz. Oradaki antrenörler çoğunlukla her karşısına gelen kişiden bir NBA oyuncusu yaratacağım şekli yok. Her kişinin özelliğine göre abartmadan iş yapılması lazım. Ona bağlı ameliyat sonrasında tamam çalıştıralım derken orası burası yırtılanlar oluyor. Yani usulünce yapılırsa, mutedil şekilde çalışılırsa her şey yoluna oturuyor. Ama unutmayın ki her ameliyattan sonra size hekiminiz söyler, şu tarihte kontrola gel. Bizim hastalığımız İşler yolundaysa gelmez. İş sarpa sardığı zaman gelir, o zaman da geç olmuştur. Ama bu hastanın eğitimiyle de pek alakalı bir şey değil. Net yaşadığımız bir örnek, omurilik tümörünü ameliyat ettiğimiz hekim dedi ki bak bu habis tümör, tümörün bütünüyle çıkaramadık, radyoterapi yaptıracaksın. Radyoterapi bittiğinde kontrole gel. Adam 7 yıl yok. 7 yıl sonra geldi tümör nüksünle. Ben geldim, ay hoş geldin, sen radyoterapi. Ben o zaman gerek görmemiştim, yaptırmadım. Dedim ki sen hekimsin, sen böyle yaparsın, biz ne edeceğiz şimdi? Ama artık tümörün ikinci bir açılma, çıkarılma şansını da yitirmiş haldeyken geliyor. Bunu hekim yaparsa gerisi ne yapmaz? Yani maalesef böyle. Yani düzenli önerilen takiplerine de gitmeleri gerekiyor insanların. Ben işte rehabilitasyonuma gittim. 3 ay. Bitti. Bitmedi. Bir sakatlık varsa rehabilitasyon süreci hayat boyu devam eder. Okulda öğretilen kurbağa hikayesi var ya, kurbağanın gece tırmanır, uyuyakalınca aşağı kayar. Aynı şeydir. Rehabilitasyon, kas gücü çalıştırdığınız sürece vardır. Bırakınca hep gider geriye. Hiçbir ameliyat tek başına mükemmel bir şey değildir. Mutlaka desteklenmesi gerekir her şeyin. Bu sıkıcı konuda beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize.
Beyin ve sinir hastalıklarına yönelik bütün sorularımızı yanıtlayan Profesör Doktor Murat Hancı'ya teşekkür ederiz. Bu haftalık yayınımızın sonuna geliyoruz. Haftaya yeniden karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.